Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oda turumu yapacağız. Hadi başlayalım. Evet. Şimdi böyle yatağım var. Şöyle. Böyle de şeylerim var. Mesela bu da kalemi. Şöyle şöyle. Bunlarla bakım yapacağız. Böyle. Bir de şurada aynam var. Böyle. Yatak. Bakın. O zaman bakıma geçelim. Malzemelerimiz bunlar. Düştü. Hadi bakalım geçelim. Geçtik. İlk önce burada başlayalım. Yani gloss gibi bir şey. Şöyle. Şu böyle. Böyle işte. Şimdi sürelim. Tamamdır. Kapatalım. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Şimdi hangisi? Buna geçelim. Şimdi bunu elimize sıkıp boynuma falan süreceğim. Birazcık daha ekleyelim. Çok azıcık daha yetmiyor çünkü koluma. Böyle. Şöyle göstereyim. Şimdi boynuma sürelim. Şimdi elimize bunu sıkalım. Tamamdır. Elimizi silmemiz lazım. Elimizi silmemiz lazım. Krem süreceğiz bir de. Hadi gel. Hemen ıslak mendilimizi alalım. Aldım. Şimdi ellerimizi siliyoruz. Böyle güzelce. Hemen şöyle sildik. Arkadaşlar nereye Suya attım. Şimdi sıra bunda. Bunu yüzümüze sürebiliriz. Bunu şöyle sürelim. Elimizi şöyle yedirelim. Yine aynı. Bunu boynumuza da sürelim. Bunu size çok göstermek istemiyorum ama çok aldım sanırım. Olsun. Bir tane var. Şöyle. Şöyle. Ya. Evet. Güzelce yedirdik. Bunu kolumuza yine sürelim. Yüzümüze de sürdük. Aa, çok güzel oldu. Bunu hemen kapatalım. Tamam. Evet arkadaşlar, artık ne yapalım? Bilmiyorum. Bunu yorumlara siz yazın. Benim yani videoyu bitirdik. Görüşmek üzere. Bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız eğer like atın, abone olun, zil tuşunu açın. Bunu bir daha istiyorsanız başka şeylerde istiyorsanız eğer, bununla benzer şeyler istiyorsanız bu videoya 140 like gelirse yapacağım. Hani sihirle videoyu kapatıyoruz.